Önceki evliliğinden aldatıldığı için ayrılan bir kadın ikinci kez evlendiğinde yeniden aldatılır mı?
Ama beni aldatmaya hakkın yoktu. Bir kadın olarak onurum incindi. Ben buna layık bir kadın değilim derse kadın aldatılmıştır, adamı terk eder. Öyle öfkelidir ki o adam ve o adamın benzeri herkes karşına çıkacaktır yani. İyi şeyleri takdir edip aldatma yüzünden ayrılırsa ve öfkeli kalmazsa.
Önceki evliliğinden aldatıldığı için ayrılan bir kadın ikinci kez evlendiğinde yeniden aldatılır mı? Yoksa önceki evliliğini denge kurmak için bitirdiğinden dolayı ikinci evliliği bu riskten uzaklaşır mı?
Vallahi şimdi tabii bu kişisel bir şeye doğru gidebilir. Yani kişisel bir şey olur. Bilmiyorum aldatılır mı ama şöyle bir şey var. Yani önceki ilişkide aldatılmayı hak etmediğini düşünüp bunun için gerekeni yapabilen bir kadın muhtemelen daha bilinçli, daha uyanık olacaktır. Sistemde daha az aldatılma olasılığı olur diye düşünüyorum. Ama tabii hangi duygularla ayrıldığını, hangi duygularla ne diyeyim size ayrıldığı önemli. Yani burada <laughs> pardon.
Bluetooth connected.
Burada şimdi tabii daha kötü olacak olan şey şu. Mesela ben oradan anlatayım, daha iyi anlaşılabilir belki. Mesela bir kadın aldatıldığı halde ayrılmadı. Bir tane kız çocuğu var. Ve babasıyla kalmayı tercih etti. Muhtemelen o kız çocuğu kesin %99.9 aldatılacaktır yani. Annesinin kaderine sadakat gösterecektir. Burada sadece annesinin kaderine de sadakat göstermez. Babasına da sadakat yani böyle bu şekilde gösterir. Çünkü babasına benzeyen bir erkek olarak hayatını babasını anlamak için de ya da anlayabilirse ya da yargılarsa da babasını yargılayabileceği bir şey yaratıyor. Yani aynı duruma sokuyor. Öyle babasına benzer birisini alarak babasına sadakat gösteriyor. Tıpkı babası gibi bir adam kendine seçmiş oluyor. Annesine de sadakat gösterip annesinin duygu durumunun aynısına düşüyor. Aynı duruma düşüyor. Dolayısıyla sonraki kuşak açısından baktığımızda eğer yapamazsa daha çok etkisi olacaktır. Boşanma şeyle ilgili, aldatılmakla ilgili. Ama tabii aldatılma sebebi neyse onu bilmiyorum. Yani mesela buna benzer bir sebepten aldatılıyorsa, babası seri aldatıyorsa, annesi babası ayrıldıktan sonra da benzer şeyler olduysa falan filan, yani bir takım koşullara göre sistemik olarak çok fazla şey kilitlendiyse kişi yine aynı duruma düşebilir. Ama burada önemli olan şey şu, şimdi biraz daha ilişki açısından çerçevesinde kalalım. Şöyle bir şey var. Mesela diyelim İki tane çocuğu olan eşi aldattı. Kadın da terk etti. Tamam, doğrusunu yaptı. Şimdi burada eşini, eski eşini aldattığı için terk etmiş durumda olacak. Fakat çocukları için ona teşekkür eder halde, şükran duyar halde kalması lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Erkeğin ona aldatana kadar ya da aldattıktan sonra da olabilir, verebildiği her şeyi onurlandırması lazım. Yanlış yaptığı şey için de cezalandırması lazım. Ayrıldığı zaman zaten yanlış yaptığı şey için cezalandırmış oluyor. Kişi terk ediyor onu. Ne bileyim, maddi manevi bütün haklarını verdiyse ayrılırken adam alıp onun verebildiği her şeyi takdir edip en başta çocukları ayrılırsa, ama beni aldatmaya hakkın yoktu, bir kadın olarak onurum incindi ve ben buna layık bir kadın değilim derse, o zaman tabii ki, ama diğer her konuda ona öfkeli kalmazsa, bunu yapmak çok kolay mı? Değil. Çoğu insan yapamıyor. Ama olması gereken bu. Yani aldatma dışında yaptığı iyi şeyleri takdir edip aldatma yüzünden ayrılırsa ve öfkeli kalmazsa zaten cezasını kesiyorsun, yani ayrılıyorsun. Dolayısıyla sen seni aldattığı için ayrılıyorsun ve öfkeyi bırakıp o adamı takdir edebildiğinde, hayatındaki yerini onurlandırabildiğinde sonraki ilişkinde özgür olursun. Ama yapamadıysan, öfkeli kaldıysan, hıncını alamadıysan, adamın malını, mülkünü, her şeyini elinden almana rağmen ne bileyim hukuken çocukları onunla göstermeyip bilmem ne yaptıysan o adamdan daha kötüsü de seni bekleyebilir sonraki ilişkide. Dolayısıyla bu senin tavrına bağlı, bilincine bağlı. Ama doğrusunu söyleyeyim ben size. Doğrusu şudur. Az önce söylediğim gibi. Adamın sana verdiği her şeyi takdir edersin. Veremediği ya da yanlış yaptığı şey için de onu terk edersin. Bitti. Sonra öfkelenmene gerek yok. Denge böyle sağlanır aldatılma durumunda. Yani aldatılma ya da yaptığı hata yüzünden ayrılmak istiyorsun, ayrılırsın, terk edersin. Ama diğer her şeyini de takdir edersin. İyi şeyleri. Çünkü o iyi şeyleri sana verdiyse onları sen aldın ve mutlu oldun. Bunu takdir etmek, onun sana sağladığı mutluluğu kendini tutmak için bir zemin hazırlamış oluyor. Aksi takdirde onunla huzurlu olamıyorsun. Onun verdiği güzel şeyler seni rahatsız etmeye başlıyor. Bu sefer sonradan ilişki kurduğun adamla sorun yaşayabilirsin. Bir başka nokta da burada şu, bir başka olasılık. Kadın aldatılmıştır, adamı terk eder. Öyle öfkelidir ki yine adamı o aldatır. Dengeyi o adamla kurmaya çalışır. Bu en kötü olasılık. Yazık adama. Olmaz.
Ama bu oluyor. Yani özellikle gençler arasında ya da çok bilinçsiz bir ilişkiler yaşayan kişiler aldatılıyor. Gidiyor birisi de gidiyor, onu aldatıyor. O da onu aldatıyor. Böylelikle sanki rövanş alıyor. Kimden <laughs> rövanş alıyorsun ki? Yani çok saçma. Belki o adam seni gerçekten seviyor. Belki aşık sana ama sen onu aldatıyorsun. Böyle de bilinçsizlikler oluyor. Yani kişinin bilinç durumuna bağlı. Bir kaderin tekrar etmeyeceği ilişkisi sonraki durumda. Artık size hangisi uyuyorsa ya da başka bir olasılık varsa bilmiyorum. Yani öyle misiniz bilmiyorum yani bu soruyu soran kişi ama varsayımsal olarak olasılıklar bunlar diyebiliriz. Daha başka olasılıklar da vardır muhakkak. Ama genel dinamikler böyledir. Yani. Onu söyleyeyim. Özünde seni aldatmış olsa bile ya da herhangi bir sebepten, hangi sebepten boşanıyorsan yapmış olduğu her şeyi takdir etmen lazım. Ona sana verdiği, alman lazım. Aldığın her şeyi takdir etmen lazım. Ona verdiklerini de sevgiyle verdiğin için, sen isteyerek verdiğin için helal etmen lazım. Ona helal edersen özgür olursun. Hakkımı helal etmiyorum falan dersen yandın yani. O zaman o adam ve o adamın benzeri herkes karşına çıkacaktır yani. O zaman onlar seni aldatır mı, seni döver mi, sana kötü mü davranır bilmiyorum yani. Ama o adam haksızlık yaptığın bir noktada ona iki taraflı bu yani, tek taraflı bir şey değil. Sadece aldatmak karşı tarafı %100 haksız hale getirmez. Sadece ilişkiye sadakat göstermediğini ifade eder. Dolayısıyla terk edilmeyi hak etmiştir o kişi. Kendisi gitmiyorsa, terk etmiyorsa aldattığı zaman sen onu terk etmen şarttır yani bana sorarsan. Ama bu diğer yaptığı her şey kötüdür, anlamsızdır. O dünyanın en kötü insanı falan anlamına gelmiyor. Olabilir. İlişkiler başlar, biter. İnsanlar zaafları var, zayıflıkları var. Bir an belli bir ortam, romantik bir ortam bir şekilde denk gelir bir şey olur. Yapar. Sonra pişman da olur ama artık çok geçtir. Bana sorarsanız pişman da olsa ayrılması daha iyidir. Evet, böyle söyleyeyim. Yoksa böyle konuşa konuşa gider bu.